Amelia'cığım bak bu da bizim düğün. Biz bütün mahalle birlikte evlendik. Bir hafta boyunca gece gündüz eğlence yaptık. Ali'ye bak nasıl oynuyor.
Sen de çok güzelsin.
Hey.
Ahmet abi ne kadar gençmiş.
Ya sorma. Seneler acımasız davrandı.
Aa, bu Seçil değil mi? Seçil'in burada ne işi var?
Ne?
Aa, Amelia'cığım anlayışlı kız demek ki. Yani ben olsam var ya.
E, e, tamam. Çay, çay vereyim mi Dilekçim ben sana?
Çay ver tabii. Sen bir çay daha içsin o ya.
Tabii ben çay vereyim.
Bir çay daha iç canım benim.
Neden anlayışlı oluyorum ben anlamadım.
Aa, senin haberin yok mu? Seçil Çağatay abinin.
Kek, e, kek bitti mi senin kekin?
Kek yesin kek. Al.
Şey
Sen kekini yesin.
Ee, bir, bir dakika Rukiye Mamo.
yapalım mı kek? Bir tane daha getir.
Seçil kim? Komşu değil mi?
Tamam, komşuydu işte. Yani çok da yalan sayılmaz.
Dalga geçmeyin.
Geçmiyorum.
Ne bileyim ya ne söyleseydim bilemedim ki. İşte eski sevgilim diyecek halim yok. İşte fotoğrafta gördü sorunca şu ağzımdan çıktı.
Evet. İnsanın aklına şöyle bir soru geliyor o zaman. Bizim evde o kızcağızın, yani senin eski sevgilim diyemediğin kızcağızın fotoğrafı hala ne arıyor?
Kalmış.
Hı. Evet.
Kalmış.
Evet.
Ben pot mu kırdım ya?
Ya neyse dur bak Amelie senin en sevdiğin müzik programı başlayacak. Ben onu bir açayım şimdi.
Aç aç.
Ha.
Aç bir keyfimiz yerine gelsin.
Bir dakika Gülben. Önemli bir şey konuşuyoruz. Kim bu kız Dilek?
Ee, ben karışmayayım Amelia'cığım. Yani şimdi nereden açtım ağzımı ya?
Ay evet nereden açtın ağzını Dilek ya? Kapatmak bilmedin yani.
Siz bir şey deseniz.
Ne diyelim? Madem sen başladın devamını sen getir. <laughs>
<laughs> Canım benim. Canım benim ya o kadar önemsiz bir şey ki bitmiş gitmiş yani. Oo, çok, çok eskiden yani bir şey yani.
Evet Amelia'cığım bitmiş gitmiş ayrıldılar.
Bu kız Çağatay'ın eski sevgilisi mi?
Evet.
Komşu dedi bana.
O konuda haklı. Komşumuzdu kız, doğru.
Komşumuzdu, komşumuzdu. Ee, yani Çağatay'la da hiçbir şey yaşamadı. Bak uzaktan böyle bir iki kez bakışmışlardır, böyle bir iki mektup o kadar yani.
Yaşanmadı, ya, yaşanmadı, hiçbir şey yaşanmadı.
Yaşanmadı. Yaşanmadı.
Yani hiç canını sıkacak bir şey değil yani.
Hiç.
Kız çekti gitti zaten, öyle değil.
Evet, gitti. Hiçbir şey yaşanmadı.
Belli yaşanmamış, içinde kalmış, hala fotoğraf saklıyor.
İşte o da e, en büyük babaanne. <laughs> Bizimkiler bak yengem abim.
Çağatay bu kim?
Ee, ko- komşumuz.
Nasıl biriydi?
İyi biriydi. Oh, iyi biriydi.
Sever miydiniz çok?
Severdik yani daha çok e, annem severdi de bu fotoğrafa gerek yok burada. Niye bu? Bunu atalım biz.
Sen ne yapıyorsun madem annen severdi bırak kalsın.
Eğer annemin se...
Bana bak.
Hah.
Bir ara şu fotoğrafı at da <laughs> yine gündeme gelmesin. Ayıp olur.
Ya atacaktım da izin vermedi. Sonra işte apar topar dükkana geldim falan unuttum.
Tamam canım, tamam. Bir ara atarsın. Yani elzem değil. Zaten albüm dediğin habire böyle önüne çıkmaz ki böyle. Habire gündeme gelmez ki böyle.
Değil mi?
Yani.
Daha dün baktık. Bir daha kim bilir. Üf.
Evet.
Ay nereden çıktı şu seçil meselesi ya?
Ben sana yapacağımı biliyorum Çağatay.
Ya her şey benim yüzümden oldu. Özür dilerim.
Neyini özür diliyorsun ya? Neyini özür diliyorsun? O kadar sus dedik sana, susamadın bir türlü.
Ya hala fotoğrafını sakladığınıza göre biliyor zannettim. Yani sonuçta Amelie Avrupalı. Onlar da böyle şeyler olmuyor. Yalan rüzgarını izliyoruz. Onlar hiç kıskanmıyor.
Hayatım bu dizi mi gerçek yaşam? Amelie de bir kadın sonuçta. Avrupalı da olsa seven kadın kıskanır kocasını. Ee, hem zaten yani o orada kalmış öyle Ameleciğim.
Kalmamış, bal gibi saklanmış.
Yok, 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 yok. Yani tam olarak e, saklanmış denmez.
Ne denir, ne denir?
Şey denir, atmayı unutmuşuz diyebiliriz mesela. Onu diyebiliriz çünkü neden? Ay şimdi Çağatay senelerdir bu eve gelip gittiğim var canım benim, sen daha iyi biliyorsun. Birlikte geldiniz bak kaç sene sonra. O nereden bilecek albümde kimin fotoğrafı var, kimin yok? Ha? Benim gözümden kaçmıştır o. Ben de öyle çok sık bakmıyorum ya ondan. Öyle kalıvermiş. Ya hiç böyle sinirlenip de kendini perişan edecek bir şey değil ama hiç. Ya, yaşanmış, bitmiş, gitmiş. Çok eskiden bir şey yani değil mi?
Ee, hiç bitmiş gitmiş. <laughs>
Mesele eski sevgili meselesi değil. Tabii ki eskiden birini sevmiş olabilir, fotoğrafı kalmış olabilir.
Hah.
E, iyi de mesele ne meselesi o zaman?
Mesele bana yalan söyledi. Ben sordum kim bu dedim. O da bana komşu dedi, eski sevgili demedi. En kötüsü bana herkesi anlattı ama bu kızı anlatmadı. Ben ilk defa görüyorum, ben ilk defa duyuyorum Seçil diye birini.
Eşinden bir şey saklamayacaksın abicim. Hele yalan hiç söylemeyeceksin. Hiç.
Aman abi ya Allah Allah gelme üstüme ya bilmiyor musun? Ya eski sevgili anlatılır mı?
E anlatılmaz tabii. Yani öyle durduk yere anlatılmaz. Ama yani sorarsa ne diyeceksin? Hele böyle fotoğrafını da görürse ne diyeceksin? Ne yapacaksın yani?
Sağ ol canım abicim içime su serptin vallahi teşekkür ederim.
E sen kendini rahat hisset diye ben de mi yalan söyleyeyim? Onu mu yapayım yani?
Yahu ben bugüne kadar Ameli'ye hiçbir konuda yalan söylemedim. Her şeyi anlattım ben ona. Herkese anlattım. Öyle söyleyeyim.
Seçil'i de anlatmış mıydın?
Ha Amelie sen de mi buradaydın?
Evet, ne oldu?
Yok. Yengem izin vermedi. Gidemiyorum Bursa'ya. Sana ne oldu?
Ben Çağatay'dan alacağım intikamı düşünüyorum.
Boş ver Amelie ya.
Boş veremem Suna. Aslında benim aklımda bir şey var ama senin yardımın gerek.
Hı.
Gel.
Ay neymiş?
Sen şimdi pastaneyi arıyorsun Şahin'e.
Hı hı.
Diyorsun ki ben Seçil. Ee, bir günlüğüne buradayım, Türkiye'deyim. Ee, akşam döneceğim. Ee, Çağatay'ı görmem gerek diyeceksin. Saat yedide pastaneye çağır çağıracaksın.
Yuh Amelie ben, ben mi yapacağım bunu?
Evet.
İyi de yani Şahin anlar, e, ayırt eder bence Seçil'le benim ses tonumu.
Kaç yıl geçmiş. Bence olmaz bir şey. Ee, başka çarem yok Suna.
Yok ben yapamam bunu.
Tamam, eğer yaparsan ben de Rukiye Mamo'yla konuşacak. Diyecek ki e, Bursa'ya ben de gidiyorum Suna'yla. Sen de Nevzat'ı göreceksin, tamam mı?
Bak ya.
Hadi.
Tamam tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Teşekkürler.
<laughs> Tabii.
Hadi aha.
Ya tamam. Ama bak söz verdin. Sen de yengemi ikna edeceksin.
Tamam, söz verdim ya.
Alo.
Alo?
Ee, e, Şahin merhaba. Merhaba, e, ben Seçil.
Seçil mi? Aa! Aa Seçil! Nerelerdesin ya? Ne yapıyorsun?
E, e, ben bir günlüğüne Türkiye'ye geldim de e, sizi de bir göreyim dedim.
Ha ama ya Seçil sesin çok tuhaf.
E, şey, hastayım biraz. E, ondan öyle garip çıkıyor sesim.
Konuya girsene.
Ya tamam da şimdi o, o kadar sene yokken şimdi halini hatırını sormasın mı insanların?
Ne kadar da düşünceli bu Seçil ya.
E, tamam, tamam. E,
Alo orada mısın? Seçil.
e, evet, e, evet, evet buradayım Şahin. Şey, e, ben e, pastaneye gelsem saat yedide, sen de Çağatay'ı çağırır mısın? Ben ona çok önemli bir şey söyleyeceğim çünkü.
Ha tamam tamam. Çatato'ya söylerim. O zaman çüz. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Nasıl inandı bilmiyorum ama.
Teşekkürler, teşekkürler.
Aa, şey e, Amelie senin burada olmaman lazım ya.
Sen geç şu tarafa.
Nasıl? Benim ama şey aramam lazım.
Hayır, telefon da yok. Sen burada bekliyorsun.
Nasıl yok ya? Nasıl bekleyeceğim ya?
Kıpırdamıyorsun, bekliyorsun burada. Tamam mı?
Aa, tamam.
Bekliyorsun.
Ama olmaz yani benim...
Bekle orada.
Sensiz bu kan atmaz ki bilmezsin. Bir sağa bir sola savrulur. Hayalinin içinde bir yerde. Ararken kendini kaybolur. Altı üstü bir aşk bu, yanı başında sevda. Serpilen bir damla su kalbimin ortasına. Bile bile sevdiysem sonunu görmez olsun. Seni gören bu gözler kurumasın yaş olsun. Yanarım, acırım sensiz zamana. Çözemem bu düğümü, yazık bu aşka. Yanarım, acırım sensiz zamana.
Girmedi.
Evet, ne oldu ya peki, ne oluyor?
Bir şey yok.
He?
Bu düğümü yazıklar
Ah, hoş geldin canım.
Selam. Ee, şey Amelie nerede?
Ee, şey dışarıdaydı, küçük bir işi vardı, gelir birazdan.
Öyle mi?
Ha dışarıdaymış bak, duydun mu?
Evet.
Ha tamam.
Selam.
Çağatay, mon amour.
Mon amour.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çık hadi.
<laughs> Hoş bulduk da hayırdır bu sıcak karşılamanın bir sebebi?
İçimden geldi.
<clears throat> E, neyse şey yapmayayım da yemekler soğuyor.
Ee, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var da.
Benim de.
Önce yengemle konuşacağım değil mi?
Tamam.